Merhaba arkadaşlar. Bugün Vedda L L C şirketi kurucu ortaklarından Ahmet Kaya Bey ile birlikteyiz. Ee, hoş geldiniz Ahmet Bey.
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız Hamza Bey?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz Ahmet Bey?
Tabii ki bahsedeyim. Elazığ'ın e, Keban ilçesi doğumluyum. E, küçük yaştan beri ticaretle uğraşmaktayız. İlk orta, lise, üniversite eğitimini hep Elazığ'da tamamladık. Daha sonra bir astsubaylık serüvenimiz başladı. Hava astsubaylığı serüvenimiz başladı. E, bir yirmi senede yaklaşık orada çalıştıktan sonra ticari kazançlarımızın devlet memurluğundan elde ettiğimiz kazançlardan daha fazlası olması münasebetiyle e, memuriyet hayatımıza son verdik. E, istifa ettim iki bin yirmi bir yılında. E, ticarete dört elle kaldığımız yerden devam ettik.
Vedda L L C şirketini kurdunuz yanlış anlamadıysam iki bin yirmi bir yılında.
Evet.
Peki bize biraz şirketten bahsedebilir misiniz? Kuruluş amacı, kurulum süreci nasıl gerçekleşti?
Tabii ki. Şimdi biz aslında ticarete dediğim gibi çocukluktan başladık ama Vedda L L C'yi biz iki bin dokuz yıllarında oluşturmaya başlamıştık şirket olarak. E, tabii o zamanlar yerli bir şirkettik. Yabancı şirketini biz iki bin on yedi yılında, iki bin on sekiz yılında yabancı bir şirket olduk. Vedda L L C adını aldık daha doğrusu diyelim. Ondan öncesinde biz iki bin on dokuz yılında, iki bin dokuz yılında e, yerel platformlarda satış yapıyorduk. Yani buradaki N on bir'de, hepsi burada da, gitti gidiyor da. Hatta o dönemler Sanal Pazar diye bir site vardı. Orada da aktif mağazalarımız vardı. Orada satış yapıyorduk. Ee, daha sonraları ta ki e, biz eBay'dan para kazanmaya başlayınca, daha doğrusu diyelim, eBay üzerinde alışveriş yapmaya başlayınca, oradan kazancımızın euro olduğunu gördüğümüz zaman baktık ki Türkiye'de yaptığımız ticaretin çok çok daha fazlalarına bir işlem hacmine sahip olmaya başladığımızı görünce biz artık dedik ki ticaretimizin yönünü Avrupa'ya, Amerika'ya doğru çevirelim. Daha sonra e, tabii ki eBay'dan sonra Amazon'u keşfettik. Bu dönem Amazon'u keşf sürecimizde benim de bir Amerika'ya gidiş gelişim oldu. Bir üç aylık orada e, yaşantım oldu. O dönemde de az çok Amazon'un büyüklüğünü hissettik. Daha sonra Amazon'la tanışmışlığımız başladı. <clears throat> Tabii ki ondan öncesinde Shopify üzerinden mağazalarımız vardı. Shopify'da satış yapıyorduk ama Amazon'un daha etkili, daha sağlam bir platform olduğunu e, görünce Amazon üzerinden satış yapmaya başladık ve bu işi de artık kendi bünyemizde satmaktan ziyade hem e, hesap işletim ortaklığı yöntemi hem de e, yatırım sistemi diye, yatırımcı sistemi diye bir sistemle daha farklılaştırarak Amazon gibi düşünerek, daha doğrusu diyeyim, Amazon gibi düşünerek e, para kazanmanın değişik varyasyonlarını aramaya başladık. Tabii ki şöyle kısaca şeyi de anlatayım. Yani mevzunun esas çıkış temelleri tabii ki farklı. Biz iki bin dokuz yılında e, Türkiye'deki yerel sitelerde e, satış yaptığımız zaman dropshipping yapıyormuşuz. Bunu biz Amazon'da bu ticaretin şeklini değiştirdiğimiz zaman fark ettik. Nasıl fark ettik? Çünkü biz de o zamanlar AliExpress'ten ürünü direkt satın alıp e, Türkiye'deki müşterinin evine teslim ettiriyorduk. Bunu Amazon'da gelip gördüğümüz zaman baktık ki ya biz bu işi daha önce de yapıyorduk. E bir de e, ticaret olarak da zaten e, ilk başta da söylediğim gibi biz çocukluktan gelme esnaf çocuğuyuz bir nevi. Babalarımız da memurdu ama bir yandan da ticaretle de uğraşıyorlardı. Hem çevremizdeki insanlar hem akrabalarımız. Herkesin bir ticaretle uğraşı içerisinde olduğu için biz de aynı ticaret hamuruyla yoğrulduğumuzdan böyle devam eden bir ticari serüvenimiz var.
Peki etrafınızdaki bu e, fiziki ticaretle devam eden insanlar e, sizin online ticaret yapmanıza karşı herhangi bir tepki verdiler mi?
Evet.
Yani bunun bir hayal olduğunu e, gibi tepkilerde bulundular mı?
Ya, tabii ki şimdi e, online ticaret tamamen her şey sanalda dönen bir sistem. Özellikle dropshipping sistemi tamamen sanalda dönüyor. Elimize hiçbir şey değmiyor çoğu zaman. E, böyle olunca da insanlara bunu anlatmak ya e, çok sıkıntılı. Yani biraz da bizim jenerasyon kavrayabiliyor ama bizden bir üst jenerasyon veya bir sonraki jenerasyon, yani babalarımız diyelim daha doğrusu, biz halen daha yaptığımız ticaretin şeklini onlara anlatamamışız.
Evet.
Onlar da biraz daha e, fiziksel ticarete alıştıkları için, yani para tamamen sanalda döndüğü için idrak edemiyorlar. E, hem de biz de e, sistem biraz sanal olduğu için anlatmakta da güçlük çekiyoruz. E, o yüzden biraz tabii ki sıkıntılar oldu ama iş e, sonuçta fiziksel de ticaret yapsanız, e, sanal da ticaret yapsanız sonuçta iş kazanca bakar. Yani nerede para kazanırsanız orada e, satış yaparsınız.
Evet.
Bize genelde sorulan aslında soru şu: ne satıyorsunuz diyorlar. Bana yani Kar edebileceğim bütün ürünleri satabiliyorum. Yani benim için e, ne sattığımın değil, ne kadar kar ettiğimin bir önemi var sistem içerisinde.
Şöyle diyebilir miyiz? Hayal olmayan her şeyi satıyoruz aslında.
Evet.
Ee, bir yerde <clears throat> birileri bu fiziki e, malzemeleri alım satım işlemi yapıyor ve siz bunun kontrolünü gerçekleştiriyorsunuz diyebiliriz bu konuda, değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet, aynen öyle. Doğru bir tabir. Hayal olmayan her şeyi satıyoruz. Yani e, biz e, ilk günden beri e, kendi örf ve ananelerimizden elde ettiğimiz düsturlarla da bizim kimseyle e, bir hayal ürünü satma veya olmayan bir şeylerin peşinde koşma gibi bir hayalimiz yok.
Evet.
Tamamen e, helal ve doğru dürüst olanın peşinde olduğumuzu herkese ilk konuşmalarımızda da belirtiyoruz zaten.
Evet. Peki iki bin yirmi bir yılında ne yaptınız? Vedda L L C e, online ticaret anlamında neler yapar? Nasıl bir kazanç sağlar? E, birileriyle çalışıyor musunuz yoksa tek başınıza mı bu işi devam ettiriyorsunuz?
Şimdi e, iki bin yirmi yılında biz bu ticareti çok daha hızlandırdık. iki bin, şöyle anlatayım, biraz daha geriden anlatayım. iki bin on sekiz yılında bizim ciromuz üç yüz seksen bin dolarları buldu. Biz daha sonra bu işin artık kendi bünyemizde farklılaştırmak isteklerine gittik ve kendimize yeni yeni hedefler koyduk bununla alakalı. iki bin on dokuz yılında hedeflerimizi gerçekleştirdik. iki bin yirmi yılında ise yine farklı hedefler kurarak hesap işletim ortaklığı modeliyle yola çıkacağımızı belirterek yine iki bin yirmi yılının hedefleri arasında bunu da koyduk ve benim en büyük iki bin yirmi yılındaki hedefim iki bin yirmi bir yılında istifa etmekti. Allah nasip etti. iki bin yirmi bir yılında istifamızı verdikten sonra hesap işletim ortaklığı sistemine iki bin yirmi bir yılında tam gaz ile başladık. Ve bu zamanda bir ofis kurduk. İlk ofisimizi iki bin yirmi bir yılında aktif olarak kurduk. Daha sonra iki bin yirmi bir yılındaki koyduğumuz hesap işletim ortağı hedeflerinin de çok kısa sürede üstüne ulaşarak hem personel sayımızı arttırdık, hem konum olarak yerimizi değiştirdik. İlk kurduğumuz ofis daha ufaktı ama burası şimdi daha büyük, daha düzgün bir yer. Burada şu anda yaklaşık yirmi personelimiz çalışıyor. Bunun haricinde İstanbul'da beş personelimiz var. İzmir'de de dört personelimiz aktif olarak çalışıyor. Totalde yirmi dokuz kişilik bir ekibiz. Ben ve diğer kurucu ortağımızı saymazsak yirmi dokuz kişiyle Vedda L L C şirketini profesyonel bir şekilde hesap işletim ortakları ve yatırımcıların hesabını güzelce yönetiyoruz.
Peki bu hesap işletim ortaklığı ve yatırımcı ortaklık modellerini biraz açabilir misiniz?
Evet. Tabii şöyle bahsedelim. Şimdi hesap işletim ortaklığı Aslında e, Amazon hesabı sahibi olan birinin e, bunu profesyonelce yönetilmek istendiğini hissettiği zaman biz e, onlardan o hesabı devralıyoruz. Yani Amazon hesabının Amazon hesap sahibi birilerinin profesyonelce yönetmesini istiyorsa biz buna talibiz diyoruz. Sizin hesabınızı komple devralıyoruz. Hesabınızın satması, ürünlerinizin yüklenmesi, gönderilmesi, işte teslimat aşaması ve teslimat sonrası karşılaşabilecek bütün sıkıntıların işletme yönetimini biz yapıyoruz sistem olarak. Hesap işletim ortakları sadece ay sonunda ve e, gün içerisinde kendileri de ne zaman isterlerse biz daima şeffaf açık bir hesap sistemiyle çalışıyoruz. Ay sonunda biz kendilerine bir Excel dosyası gönderiyoruz. Excel dosyasında bütün ay boyunca yaptığımız satışların, siparişlerin hepsinin e, net bilançolarını kendilerine vererek kendilerinin de kontrolünü sağladıktan sonra, teyitleştikten sonra karşılıklı ücretlerimizi alıyoruz. Hesap işletim ortaklığı e, güzel bir model. Yani Amazon için ve bu işle uğraşma zamanı olmayanlar için güzel, çok güzel bir model. Çünkü şey deniyor, yani hesap işletim, Amazon'da bir hesabınız varsa işte günde yarım saatle, günde bir saatle, günde öyle değil. Biz günde yirmi dört saat çalışıyoruz. yirmi dört, yirmi beşinci saate arıyoruz çoğu zaman. Yani online bir platformda satış yapıyorsunuz ve kendinizden çok çok uzakta bir mecrada, bir ülkede satış yapıyorsunuz. Ve buradaki insanlarla birinci en büyük sıkıntı şu: zaman farkı. Biz burada akşam e, Türkiye'de yataklarımıza girdiğimiz zaman o insanlar daha yeni güne alışmaya ve alışveriş yapmaya başlıyorlar. E, bu insanların alışveriş odakları başla, alışveriş yapmaya başladıklarında belli başlı sıkıntılar olabiliyor. Ürün stokta kalmayabiliyor ve vatandaş oradan e, ürünle alakalı herhangi bir soru sorduğu zaman bizim burada aktif ona cevap vermemiz lazım. O yüzden biz bu sistemi mümkün olan en aktif yöntemlerle, mümkün olan en aktif sistemlerle yedi yirmi dört aktif tutmaya özen gösteriyoruz.
Yani benim anladığım şöyle ki bu yirmi dokuz, e, çalışma arkadaşınızın hepsi yedi yirmi dört bir şekilde hesapları kontrol ediyor.
Evet.
Bu hesaplar üzerindeki satışlar, e, işte fiyatlar, arbitraj farklarını takip etmek suretiyle, e, bu işi döndürmeye çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Ve bu da yatırımcı için, e, hem işin başında olduğu hem de aynı zamanda sizin burada ekip arkadaşlarınızla birlikte çalışma fırsatı oluşturmuş olduğu bir model olarak görünüyor.
Evet. Aynen öyle.
E, peki yatırımcı ortaklığıyla alakalı ne diyeceksiniz?
Yatırımcı ortaklığı hesap işletim ortaklığından farkı şu. Yatırımcı ortaklığında hiçbir Amazon hesabına ihtiyacınız yok.
Ee, ve hesap işletim ortaklığındaki risk de şu aslında. Bir kişinin on bin dolar olduğunu kabul edelim. Hesap işletim ortaklığı yaptığı dönemde. Bu on bin doları sadece bir tek hesapta değerlendirerek satış yapıyoruz. Risk ise tamamen hesap sahibine ait bir risk sistemini oluşturuyor sistem. Çünkü niye? on bin doların tek bir hesapta çalışıyor. Ama yatırımcı modelinde ise böyle değil. Biz bir yatırım havuzu ağı oluşturduk. Bu yatırım havuzu ağında örnek veriyorum yirmi tane mağazamız var. Kişi bize on bin doları ile geldiği zaman biz o on bin dolarının Amazon tarafından elde edilebilecek riskini yirmiye bölmüş oluyoruz. Yani kişi eğer tek hesapla hesap işletim ortaklığı yapıyorsa on bin doları bir mağazaya koyuyor. Bir mağazanın Amazon tarafından kapatılma ihtimali ortalama yüzde yirmi bir ihtimaldir. Bu yüzde yirmi bir ihtimal nerede yazıyor derseniz bu bizim yıllar içerisinde elde ettiğimiz tecrübeyle ortaya çıkan bir rakamdır. Ama dediğim gibi biz bu yirmi ihtimali yirmiye de bölüyoruz. Bu şu demek. Amazon'da yine risk var. Yine bizim yatırımcı olarak çalıştırdığımız hesaplarda yine risk var. Yine kapanma riski ve herhangi bir e, inceleme riski veya bir asinlerden dolayı, fikri mülkiyetlerden dolayı farklı sıkıntılardan kaynaklı yine bir risk var. Ama biz bu hesap, bu sistemi öyle temel ayaklar üzerine kurduk ki yatırımcı ne kadar az zarar görebilir. Birinci temelimiz, birinci ayaklarından biri bu oldu. Bunun önüne geçmek için de dediğim gibi yirmi ayrı mağazayı tek bir havuza toplayıp sadece bunların ücret karşılığını ve risklerini yayarak sisteme oturtmaya çalıştık. Bu ne demek olur? Bu Amazon'da hesap işletim ortaklığı ile yatırımcı sisteminin ana farkı olarak en büyük fark riskin daha da azaltılmış olmasıdır.
Evet, riski minimalize ediyorsunuz e, anladığım kadarıyla yatırımcı ortaklığı profiliyle.
Evet.
E, peki iki bin yirmi iki yılıyla alakalı hedefleriniz var mı? Biz şuraya ulaşmak istiyoruz, şu işi yapmak istiyoruz dediğiniz bir şey var mı bu yıl içerisinde?
iki bin yirmi iki yılı bizim için çok büyük ve güzel bir yıl olacak. Allah nasip ederse. Çünkü bizim iki bin yirmi iki ile ilgili çok büyük hedeflerimiz var. Hep geçmişten örnek vererek konuşmak istiyorum. Çünkü hani geçmiş kişinin aynasıdır diye az çok bilirim. O yüzden hani yaptıklarımız yapacaklarımızın göstergesidir. Biraz daha amiyane tabirle diyelim.
Evet, evet.
Biz iki bin yirmi iki yılında büyük hedeflerimiz var. Yatırım sistemini bir kere şu an birinci havuzumuzu oluşturduk. Ocak ayı itibariyle. Aha şunu da söyleyeyim. Biz yatırım sistemini oluşturmadan önce, tabii bir iş yapmadan önce deneme yanılma yöntemini kesinlikle deniyoruz. Biz yatırım havuzunu oluşturmadan önce Eylül ayının başlarında biz bu yatırımla ilgili projelerimiz hazırdı. Biz sadece kendimize ait olan hesaplarda bu yatırım modelini denemesini yaptık. Eylül ayından Aralık ayı sonuna kadar bu yatırım modelinin denemesini yaptık ve çok olumlu sonuçlar elde ettik. Buradan elde ettiğimiz dönütlerle dedik ki artık biz bu yatırım sistemini aktif hale getirebiliriz. Dedik ve aktif hale getirdik. Yatırım sistemini Ocak ayından itibaren, iki bin yirmi ikinin Ocak ayından itibaren başlattık ve çok da beklediğimizin üstünde bir e, yatırım desteğiyle devam ettiriyoruz şu anda. iki bin yirmi iki yılı hedefimiz, e, biz iki bin yirmi iki yılı e, sonuna doğru, ortasına doğru daha doğrusu diyeyim. İlk altı aylık hedeflerimizden birincisi Amerika'da kendi ara depo sistemimizi kurmak. Ha, bununla ilgili ilk çalışmalarımızı başlattık. Daha doğrusu Kasım ayı sonlarına doğruydu çalışmamızı başlattık. Orada bir yer tutma aşamasındayız şu anda ve daha birkaç farklı yöntemle, onları açıklamayacağım. Birkaç farklı yöntemle Amerika'daki kuracağımız depo ile çok Amazon'un çizmiş olduğu dropshipping çerçevesinin tam da göbeğinde olacak bir şekilde sistemimizi kurup satışlarımıza dropshipping olarak devam edeceğiz. Bu bir hedef. İkinci bir hedef, biz şu an yatırım havuzu oluşturduk ve elimizde güçlü bir sermaye var. Bu sermayeyi de aktif olarak kullanmak istiyoruz. Yani evet, ticaret, biz Amazon'da bir online ticaret yapıyoruz. Ama bu demek değildir ki bütün paranın hepsini dropshipping'le kullanacağız. Öyle bir gailemiz, amacımız da yok zaten. Amazon'da altı yedi çeşit gelir kaynağı var. Biz de bu bütün kanallarından Amazon hem private label olarak hem F B A mantığı olarak hem de diğer yöntemlerini kullanarak ilk altı aylık hedeflerimizin önemli kısmını oluşturan tarafı da aslında hem depo hem de diğer Amazon gelir kaynaklarını kullanmak olacaktır.
Peki Ahmet Bey, ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, bize Vedda L L C'nin ne olduğuyla alakalı çok güzel açıklamalar yaptınız. Şöyle bir şey bilirim ben. E, tecrübe dünyadaki en pahalı şeydir.
Evet.
E, siz de iki bin on, iki bin dokuz yılından itibaren e, bu işte uğraşıyorsunuz ve bu işteki tecrübelerinizin de e, bahsettiğiniz gibi geçmişinizde zaten yattığını söylediniz.
Evet.
E, program için çok teşekkür ediyorum.
Şöyle hemen ben sözünüzü keseyim. Tecrübe dediniz.
Evet.
Biz iki bin dokuz yılından beri kazancımızla kaybımız arasında kıyas yaptığınız zaman bazen diğer kurucu ortağımızla da konuşuyoruz. E, Yani tecrübe hakikaten acı bir şeydir. Yani öğrenmek birilerinden, bir de öyle bir mecrada çalışıyoruz ki çok sıkıntılı bir mecra. Herkes artık ben Amazon'u biliyorum. İki tane satış yapıp işte bir refund aldığı zaman, bir geri iade etiketi gönderdiği zaman ben Amazon'u çözdüm, biliyorum. Hemen bir video çekerim, bununla ilgili kurs vereyim, ders vereyim. Bir sürü birlik kirliliği, bir sürü bilgi kirliliği olan bir sistemin içerisine giriyor insanlar.
Evet.
Biz tamamen saf ve temiz, düzgün bir sistem oluşturmak için insanların kazançlarını daha da yukarıya çıkartabilmek için bir düzen kurmanın peşindeyiz. Biz kimseye işte yani size bana bu kadar para verin, size bu kadar gelir, hiç öyle bir cümlemiz yok kimseye karşı. Biz tamamen yıllar içerisinde online ticarette olsun, normal ticarette olsun, yıllar içerisinde elde ettiğimiz tecrübeleri harmanlayarak bir araya getirerek farklı yöntemler de deneyerek, yani bu ürün işte bazen hesap işletim ortakları diyor ki ya on beş gün oldu daha mağazamıza ürün atılmadı. Ya bakın şimdi on beş gün boyunca bir mağazaya ürün atılmaması demek, yani ben şunu bilirim. Biz birçok mağazaya kırk günde envanter hazırlıyoruz ve daha az sürelerde de envanter hazırlıyoruz ama yani bazı şeylerin olabilmesi için, bir sistemin yerine oturabilmesi için çat diye bir kafadan indirme bir düzen yoktur. Fizikselde de bir dükkan açtığınız zaman her zaman şunu derler. altı aylık kiranız cebinizde olacak diye. E şimdi fizikselde geçerli kuralların yüzde sekseni sanalda da geçerlidir. Amazon'da mağaza açtık. Evet, satış yapacağız. Evet. E sen ikinci ay bana vaat ettiğin paraların hiçbirinden bahsedemiyorsun. Ya bir durun, bir ticaret yapıyoruz biz. Yani sonuçta ben parayı bir yerlere verip oradan gelen faizle ve oradan gelen farklı bir kazançla size bir ödeme yapmıyorum. Ben ticaret yapıyorum.
Evet.
Önce satışımız gerçekleşecek. Biz mağazanın giderlerini düşeceğiz. Yazılımlara ücret vereceğiz ve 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 bir sürü değişkenler olacak. Bir sürü değişkenler olacak ve bir mağaza öncelikle stabil hale gelmesi lazım. Yani bir gün üç saat, bir gün beş saat, ertesi gün yirmi saat, ondan sonra işte tekrar üç saat, böyle bir düzen yok Amazon'da. Biz bu düzene karşıyız zaten. Başından beri karşıyız. Bizim hedeflerimiz çok farklı. Mağazaya yüklediğimiz ürünlerin sistemi, sistematiği çok farklı. Mağazayla ilgilenme şeklimiz, piyasadaki arkadaşları çok bilmem ama bizimki mümkün olan en temiz şekilde. Birebir ayrıntısız, kemiksiz, kılçıksız neyse mümkün olan en temiz şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi biz tecrübe acı bir şey. Biz tecrübe için çok büyük paralar ödedik. Çok büyük kayıplar yaşadık. Ee, En basiti bir eğitim satın aldık. üç bin dolara, bundan iki kaç seneydi? üç sene evveldi muhtemelen. üç bin dolara bir eğitim satın aldık. Bütün eğitim çerçevesi içerisinde öğrendiğimiz sadece bir kelime oldu. Ama ben o bir kelimeyi üç bin doları belki de üç yüz bin dolar kazanca kadar götürdüm.
Evet.
Tecrübe dediğim gibi yani zamanla e, ölçerek, biçerek, biraz da kaybederek elde edilebilecek bir şey.
Evet.
Biz kimsenin e, bazı şeyleri kaybetmesini istemiyoruz. Çünkü bizim hesap işletim ortaklarımızın çoğu eldeki e, birikimleriyle gelen insanlar veya yatırımcılarımızın çoğu eldeki birikimleriyle gelen insanlar. Biz bunların e, o birikimlerinin yükünün altına girdiğimiz zaman sıkıntı çekiyoruz. Ben ne kadar çok kazandırayım diye gece gündüz uğraşıyorum. Ekibimi o yönde kanalize ediyorum. Yani evet, yüzde belli yüzde oranlarla bir mağazaya ürün attığınız zaman satıyor. Hiç sıkıntısız satıyor. Benim derdim düşük karla çok satış yapmak değil. Benim derdim yüksek karla yüksek kar yap, satış yapmak. Bu olduğu için biz diğerlerinden biraz daha farklı çalışıyoruz. Biz sistemimizi tamamen bol kazanç üzerine, yatırımcıların ceplerindeki paranın sorumluluğunu da sırtımıza alarak düzenimizi daha e, olumlu kurmaya çalışıyoruz.
Peki Ahmet Bey, ben çok teşekkür ediyorum. Ee, bol kazanç ve en minimum risk isteyen, e, bu işle uğraşan herkesi de Vedda L L C ile tanışmaya davet ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet.
E, sosyal medya üzerinden, e, kendi web sitesi üzerinden Vedda L L C şirketine ulaşabilirsiniz.